Koronavirüsten dolayı devletimiz bazı tedbirler almış.
Kütahya'da trafik ekipleri yolcu otobüslerini ve araçları denetledi, bilgilendirmelerde bulundu.
Kendi tedbirlerinizi, kendi güvenliğiniz için uymanızı rica ediyoruz.
İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle birlikte koronavirüs önlemleri kapsamında yolcu otobüslerine kapasitelerinin yarısı kadar yolcu alınacak. Bu kapsamda da Kütahya Emniyeti İl Trafik ekipleri yolcu otobüslerini denetledi, yolculara bilgi verdi.
Malum dünyada ve ülkemizde e, koronavirüs diye bir tehditle karşı karşıyayız. Bundan dolayı da devletimiz kimi tedbirler almış. Bunlardan bir tanesi hem e, şey size de söylüyorum, e, şey sizlere de söylüyorum. Otobüslerde yolcu taşıma kapasitesinin yarısı kadar e, yolcu olacak. Yani e, daha e, yani her koltukta bir yolcu olacak şekilde böyle bir e, tedbir alınmış. Bilginiz olsun. Sizler e, kesinlikle bindirmiyorsunuz.
Almıyoruz, evet.
Sizlerin de aynı şekilde bilginiz olsun. Yine altmış beş yaş üzeri e, vatandaşlarımız için, onların güvenliği için sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Bunları da bir ikaz edelim. Bizler zaten her zaman onlara e, yardımcı oluyoruz. Gideceği yerlere götürüyoruz vesaire. Bu anlamda kendinize dikkat edin.
Menderes Caddesi üzerinde yapılan denetimlerde halk otobüslerinin ve araçların trafik kontrolleri de yapıldı.
Yok abi, her şey tamam. İyi çalışmalar, kolay gelsin efendim.
Polis memurları kontrollerini yaptıkları şoförlere ve yolculara kolonya ikramında bulundu.
Yaşar Bey buyurun efendim. Kolonya alır mısınız?
Teşekkür ederiz.